Arkadaşlar başkentteyiz. Mamak semt pazarı. Burası Bayındır pazarı. Mavi Göl'ün karşısı. Burada bugün çarşamba günü kurulan kapalı pazardayız. Fiyatları görüyorsunuz. Anneciğim fiyatlar nasıl? Fiyat, sebze fiyatları nasıl?
Nasıl olacak? Görüyorum fiyatlarını.
Sağ ol abi.
Abi kaç yıldır meslek?
yirmi senedir buradayız abi.
yirmi senedir buradasın.
Evet.
Çok güzel abi. Sattığın ürünler ne abi genelde şöyle?
Genelde unlu mamuller.
Unlu mamulleri.
Kızılcahamam'a ait.
Evet. Bazlaması.
Bazlamamız, ekmeğimiz, lavaşımız, kobitimiz,
Evet. Lavaşımız. Lavaş da var. Kobit de var.
böreklik yufkamız, pişmiş yufkamız, el açma gözlememiz, eriştemiz.
Evet. Erişte. Çok güzel abi. Burada da
Mısır unu, mısır, basma tulum peynirler, ballar, pekmezler, orijinal zeytinyağları, yine
mısır. Evet. Direkt soğuk sıkım tulum peyniri.
yine tulum peyniri basma, Sivas yaprak, sucuklarımız dana.
Evet. Çok güzel abi. Burada zeytinlerim var abi. Onları da aldık.
Evet, zeytin çeşitlerimiz orada.
Hı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada da köy ekmeğimiz var.
Meşhur buranın değil mi abi?
Buranın bu kutlu, evet, Bayındır'a ait el yapımı ekşi mayadan tam buğday
Bayındır köyünün mü bu? Orijinal ekmek değil mi bu abi? İşte çok güzel abi. Nasıl abi? Giden haftayla bu haftanın şeyi nasıl abi? Fiyatlarda bir değişiklik oldu mu yoksa alım gücünde?
oldu. Fiyatlarda bayağı bir değişiklik oldu.
Oldu değil mi?
Geçen hafta bazlama yirmi beş liraydı. Şu an otuz lira.
Evet. Şu an otuz lira.
beş lira zam yedi.
Evet. Bunu...
Geçen hafta ekmek yirmi liraydı. Bu hafta sekiz lira yirmi dört lira oldu.
Evet.
yirmi liraydı yirmi beş oldu. yirmi idi yirmi beş oldu. otuz beşti kırk beş oldu. yirmi idi yirmi beş oldu. on beşti yirmi oldu. elli idi altmış oldu.
Teşekkür ederim abi. Evet, burası Mamak. Bayındır Mahallesi'nde kurulan pazar. Semt pazarındayız.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Adil abi kaç çeşit yumurta getiriyorsun pazara?
Beş çeşit yumurta getiriyorum ben.
Evet.
Large, small, jumbo.
Bunu kendi bir kendi akıl şeyin var değil mi? Kümesin var.
Aynen öyle. Evet.
Organik yediriyorsun bunlara.
Aynen öyle. Organik.
Evet abi.
Organik, organik olarak çok memnun müşteriler.
Evet.
İnan bazen yetiştiremiyorum. İmkansızlıktan şu arabayı değiştiremedim.
Adil abi burada burada bir de telefon numaranı alabilir miyim Adil abi?
beş yüz beş yedi yüz üç seksen dört sıfır altı.
beş yüz beş yedi yüz üç seksen dört sıfır altı. Adil abi kaç kolu üstünü götürüyorum teslim ediyorsun mesela?
Ee, on koliye kadar, on kolinin altını götüremiyorum.
Evet.
Şartlar şey olduğu için, yol gider, mazot falan giderler olduğu için.
Evet, mazot gider değil mi? Yakıt, yakıt gider, evet. Çift sarılı yumurta.
Çift sarılı, organik tek sarılı, tek sarılı şurada.
Evet. Evet, tek sarı da orada.
Burada, evet.
Buradan müşterilerin istediği zaman siparişleri verebilirsin.
Evet. Şu an elimde zaten iki koli kaldı.
Abi. Evet.
Başka yok.
Fiyat bir daha numaranı alayım Adil abi.
beş yüz beş yedi yüz üç seksen dört sıfır altı.
Evet. Bu numaradan arkadaş Adil abi arayın. Ben Adil abinin gittim. Kümesini gördüm. Gerçekten organik. Ben buna şahidim. Bir de Adil abi uyarılı insan, uyar insan. Bu insandan yumurta alır, rahatça kahvaltınıza korsunuz sabah tereyağıyla kahvaltınızı yapabilirsiniz. Kolay gelsin Adil abi.
Afiyet olsun. Çok teşekkür
Evet arkadaşlar, bugün Mamak Bayındır Mahallesi'nde kurulan, çarşamba günü kurulan pazardayız. Direkt organik ürünleri de getiriyor. Bunu neresinin ürünü diyeceksiniz? Yozgat Esenli Köyü'nün yetiştirmiş olduğu ürünler, taze ürünleri direkt tarladan sofraya Adnan abi getiriyor. Burada insanlara güzel güzel taze taze organik organik yediriyor. Biz de Adnan abinin her hafta karşılaşıyoruz. Kendisi gerçekten sattığı ürünler tazece, rahat gönül rahatlığıyla götürebilirsiniz evinize. Adnan abi ne getiriyorsun Adnan abi? Canın yerim. Esenli Köyü'nün.
Esenli köyden bulgur, bulgur, düğür, düğürcük, yarma, fasulye, yeşil mercimek, nohut, çekirdek, tuz Çankırı'nın.
Bulguru. Düğürü. Evet. Düğürcük. Yarma. Evet. Yeşil mercimek. Çekirdek. Tuzçan. <laughs> Pekmez Yozgat'ın.
Pekmez.
Elma kurusu Yozgat'ın. Esen, buna, Esenli Köyü'nü değil mi Adnan abi?
Evet efendim.
Adnan abi geçen haftayla bu haftada fiyat değişikliğinde oldu mu genelde?
Esenli fiyat değişikliği bizde değişmiyor, aynı.
Aynı ama değişik oldu.
Ama aynı ama pazarlar durgun. Çok durgun.
Ha, alım gücüm yok diyor.
Yani alım gücü çok zayıf insanlarda yani.
Evet.
Mesela giden sene razan bu sene çok kötü. Ya yani yoksa bu sene yani durgun.
Geçen sene iyi satıyordum diyor. Evet. Durgun bu sene fiyatlar.
Yani fiyatlarda pek artış yok yani benim sattığım ürünlerde yani. Aynı satıyorum, hiç zam yapmadan.
Aynı fiyata satıyorum değil mi?
Aynı. Aynı.
Adnan abi bugün zam da açıklandı. Sen işçi mi emekli misin yoksa bak
Ben emekliyim. S S K'dan emekliyim.
yüzde otuz sekiz zam aldın, hayırlı olsun.
Tabii tabii yüz otuz sekiz sayı aldık ama baştakiler yediye kadar yiyorlar.
Şekil veriyor, güzellik veriyor, sofralara gönderiyor. Biz de Kadir abiye şöyle bir söyleşi yapalım. Kadir abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kadir abi kaç çeşit burada mutfak şeylerimiz var kullanım aleti.
Abi bugün bek bitti, çeşidim kalmadı.
Şu bize neydi bunlar da şey nohut.
Bunlar böyle köfte, köfte tokmağı.
Köfte, köfte tokmağı.
Ha, çiğ köfte tokmağı bunlar.
Evet.
Şunlar salata tahtası.
Salata tahtası.
Ha, şunlar taş üstü salata tahtası, et tahtası, ne de kullanırsan kullan.
Kullanırsan evet.
Şunlar hep böyle çeşit çeşit.
Yuka tahtası var. Evet Kadir abi.
Oklaş var işte.
Okla. Kadir abi bu neydi bir daha söyle şunu var Kadir hele şunu. Bu bu köfte tokmağı.
Köfte tokmağı bu. Köfte tokmağı.
Bu bizim sizin meşhur Çorum'un bir köftesi var. Ne köftesi?
Bulgur köftesi, tavuk köftesi.
Bulgur köftesi. Tavuk köftesi. Bundan yapıyorlar değil mi?
Bundan yapıyorlar tabi.
Bundan yapıyorlar. Çok güzel.
Tabi.
Yer sofrası tahtası var.
Ha, onlardan var.
Evet.
Çeşitlerim çok da satıldı, bugün kalmadı.
Burada da inceden işleriniz var.
Evet, bu kaşık var.
Evet.
Hepsi işte çeşitlerim.
Kadir abi şu ne Kadir abi bu büyük tahta, büyük ekmek tahtası değil mi?
O da ekmek tahtası, yufka tahtası, şu da Yozgat tahtası.
Yozgat tahtası bak. Kadir abi diyor ki Yozgat tahtası da burada meşhur dört köşe. Evet.
Şu Çorum tahtası, bu Yozgat tahtası.
Biri Çorum tahtası, bir biz yazıyı yazan hani biri Çorum tahtası, biri Yozgat tahtası diyecek değil mi?
Tabii.
Evet.
Ha,
Çorum ta şey Yozgat tahtası, Çorum tahtası şu.
Tahtası. Evet güzel Kadir abi. Kadir abi bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
İki senedir yapıyorum.
İki senedir yapıyorsun. Seviyorsun değil mi Kadir abi bu işleri?
Seviyorum. Kendim imal ediyorum bunları. Kendim yap.
Ha kendin üretiyorsun.
Tabii canım.
Atölyen var.
Hayır, satın almıyorum ben bunları. Hepsi benim.
Atölyeni üretiyorsun, getiriyorsun, pazarlarda satıyorsun.
Tabii tabii. Kendim yapıyorum tabii.
Çok güzel. Kaç pazara çıkıyorsun Kadir abi?
İki pazar bana yetiyor.
Yetiyor. Allah bin bereket versin diyor.
Bir bura bir cuma pazarı.
Nere bir cuma pazarı?
Yetiştiremiyorum. Cuma pazarından buraya yetiştiremiyorum.
Yetiştiremiyorsun.
Tabii.
Kendi atölyende üretiyorsun.
Kendim evde üretiyorum bunları.
Kadir abi. Dur.
Evde yapıyorum, kendim yapıyorum.
Kendi yapıyorsun, evinde yapıyorsun.
Tabii. Sadece şunları satın al, şu kaşıkları sürüyorum, başka yok.
Evet. Başka yok. Ama öbürlerini kendim üretiyorum diyorsun.
Öyle kendim yapıyorum. Ha.
Evet. Kolay gelsin Kadir abi. Bereketli olsun. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Kadir abi ayrı bir sayfa açacak arkadaşlar.
İnşallah.